Tanıdınız mı bunu?
Arif Şentürk'ü kim tanımaz ki babacığım?
Çok yakın arkadaşımdır kendisi. Sayemde patladı.
Nasıl patladı?
Efendim, kendisi berberdir. Bir gün tıraş oluyorum böyle. Dedi ki be Tayyar Aga, ben nasıl patlarım, yok mu bunun bir çaresi dedi.
Sen ne dedin babacığım?
Dur be dedim, dur keseceğim bir tarafımı. Ondan sonra tıraşa ara ver. Dur de. Deryaları söyle be dedim. Tutar mı dedi. Ha dedim, korkma be söyle. Efendim deryalara bir söyledi. Değiş o değiş patladı gitti. Arif'im benim be. Ay ağzına sağlık be Arif.
Bu arada senin şu pilav arabası ne oldu babacığım?
Dünya para isterler kızım. Ben o para verdikten sonra değil pilav arabası, Bodrum tipi lüks tekne yaptırırım be.
Ne olacak peki?
Kendim yapacağım be. Zaten ilk pilav arabasını ben buldum.
Sen mi yaptın?
Evet yavrum. Sen o zaman ey yarabbim be. Yıllara bak, sen küçücüktün. Yapardın bir tencere pilav, çıkardın dışarı, 5 dakika sonra soğurdu. Müşteri soğuk pilavı sevmez, yemez tabii. Ya dedim ki Tayyar, çalıştır şu kafanı, bul bir şeyler. Ah dedim tamam. Şimdi pilav arabasının altına bir tüp koydum. Efendim yaktım tüpü, yakış o yakış, patladı gitti.
Tüp mü patladı?
Yok be, araba patladı. Ondan sonra herkes benim arabayı görüp benden kopya çekti. Ha işte böyledir.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.